Hepinize merhaba. Hiç düşündünüz mü o akıllı telefonlar falan yokken biz yolumuzu nasıl buluyorduk? Aslında hepimizin içinde inanılmaz güçlü sezgisel bir yön bulma sistemi var. İşte bugün içimizdeki bu GPS'in nasıl çalıştığını birlikte keşfedeceğiz. Şöyle bir an hayal edin. Telefonunuzun şarjı bitti, kapandı. Bir arkadaşınızla buluşacaksınız ama nerede olduğunuzu nasıl tarif edersiniz? Ona enlem boylam veremezsiniz, değil mi? Peki ne yaparsınız? İşte cevap aslında sandığımızdan çok daha basit ve içgüdüsel. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi. Bir yeri anlatmak için etrafındaki başka yerleri kullanıyoruz. Onlarla olan ilişkisini kuruyoruz. İşte bugünkü konumuzun özü de tam olarak bu. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce GPS'siz kalma durumuna bakacağız, sonra yön ve harita gibi temel araçlarımızı hatırlayacağız. Asıl konumuz olan göreceli konumun ne olduğuna dalacağız, sonra bu fikrin şehirden ülkeye nasıl büyüdüğünü göreceğiz, hatta iki şehrin portresini çıkaracağız ve en sonunda tüm bu teknolojinin ortasında bu bilginin neden hala bu kadar önemli olduğunu konuşacağız.
Her şeyden önce bir yeri tarif edebilmek için elimizde temel bir alet çantası olmalı, değil mi? Nedir bunlar? Bir pusula ve bir harita. Yani yön bilgisi ve baktığımız yerin görsel bir kopyası.
En temelden, yani yönden başlayalım. Yön dediğimiz şey aslında kendimizi dünyaya göre konumlandırmak için kullandığımız dilin ta kendisi. Çok basitçe bir şeyin başka bir şeye göre nerede olduğunu söyleme sanatı.
Ve bu dilin alfabesi de işte bu temel kelimelerden oluşuyor. Ana yönler, ara yönler, bunlar bizim insan GPS'imizin kelime dağarcığı. Hepimize ortak bir referans noktası veriyor.
Alet çantamızdaki diğer vazgeçilmez parça neydi? Harita. Harita aslında gezinmeye çalıştığımız o kocaman dünyanın sanki tepeden bakıyormuşuz gibi küçültülmüş bir resmi. Bizim görsel rehberimiz. Burada ilginç olan şu, her harita aslında farklı bir hikaye anlatır. Düşünsenize, siyasi haritalar bize sınırları, yani kimin nerede olduğunu anlatır. Fiziki haritalar arazinin kendisini, dağları, ovaları anlatır. Tematik haritalar ise çok daha özeldir. Bir yerin tarımını, ekonomisini, yani karakterini bize gösterir. Tamam, aletlerimiz hazır, pusulamız var, haritamız var. Şimdi sıra geldi bu aletleri çalıştıracak o yazılıma. İşte o yazılımın adı göreceli konum.
Bakın, burası çok önemli. Göreceli konum demek, bir yerin enlem boylam gibi mutlak koordinatları demek değildir. Tamamen ilişkilerle, bağlantılarla ilgilidir. Bir yerin anlamı, etrafındaki diğer yerlerle, binalarla, coğrafi şekillerle olan ilişkisinden doğar.
Aslında bu o kadar basit bir kavram ki şu anki duruma bakalım. Ben kameranın önündeyim, arkamda da ışık var. Bakın, size enlem boylam vermedim. Sadece nesnelerin birbirine göre durumunu söyledim ve siz anında anladınız. Koordinat yok, sadece ilişki var. İşte göreceli konum bu. Göreceli konumun ne olduğunu anlamak için ne olmadığını da bilmekte fayda var. Bakın, matematiksel konum, yani o enlem boylamlar size haritada kesin bir mavi nokta verir. Ama göreceli konum o noktanın hikayesini anlatır. Parkın yanı dediğinizde o yere bir karakter, bir bağlam katmış olursunuz.
Şimdi gelin bu basit ama güçlü fikrin ne kadar esnek olduğuna bakalım. Bu kavram tek bir sokağı anlatırken de işe yarar, koskoca bir ülkeyi anlatırken de.
Mesela Ankara'yı ele alalım. Ankara, Eskişehir'in doğusundadır, Kırıkkale'nin batısındadır. Bu komşuluk ilişkileri Ankara'yı sadece haritada bir nokta olmaktan çıkarır, ona coğrafi bir kimlik, bir bağlam kazandırır. Şimdi ölçeği bir tık daha büyütelim ve ülkemize bakalım. Türkiye'nin konumu dediğimizde aklımıza ne geliyor? Asya, Avrupa ve Afrika'nın kesişim noktası. Stratejik boğazlar, üç tarafının denizlerle çevrili olması. İşte bütün bunlar Türkiye'nin göreceli konumunu tanımlar ve bu konum ona sadece coğrafi bir adres değil, aynı zamanda müthiş bir jeopolitik önem ve tarihsel bir rol yükler. Yani bu bir ülkenin hikayesidir.
Ve şimdi geldik işin en keyifli, en şiirsel kısmına. Göreceli konumun, yerlerin nasıl da zengin, nasıl da canlı portrelerini çizebildiğini iki harika örnekle göreceğiz.
İlk portremiz Mersin. Konumu Adana'nın batısı, Antalya'nın doğusu. Coğrafyası Sertavul geçidiyle İç Anadolu'ya açılan bir kapı. İklimi o kadar güzel anlatılmış ki kış gelip kapıyı çalsa da arar lakin açmam kapıyı. Ve ekonomisi dünya ticaretine açık bir liman kenti. Gördünüz mü? Bu bir koordinat listesi değil, bu Mersin'in yaşayan, nefes alan bir portresi.
Şimdi de Sivas'ın portresine bakalım. Bakın ne kadar farklı bir karakter çıkacak ortaya. Büyüklüğüyle öne çıkıyor, tam 8 komşusu var. Coğrafyası heybetli, dağları, Kızılırmak'ın kaynağı olması ve tabii ki tarihi ve kültürü. Divriği Ulu Camii, Sivas Kongresi. Her bir özellik Sivas'ın o kendine has hikayesini, yani göreceli konumunu zenginleştiriyor.
Bu tablo aslında az önce anlattıklarımızı çok güzel özetliyor. Bir yeri tanımlarken hangi malzemeleri kullandığımızı gösteriyor. Bakın, her iki şehir içinde komşular ve coğrafya kullanılmış. Ama Mersin'in portresinde iklim ve ekonomi öne çıkarken Sivas'ınkinde tarih ağır basıyor. Yani göreceli konum bir yeri tanımlamak için pek çok farklı paletten renk kullanıyor.
Peki tüm bunları anlattık. Günümüzün bu yüksek teknoloji dünyasında cebimizde GPS varken bunların ne önemi var? İşte şimdi bu sorunun cevabına gelelim. Her şeyin enlem ve boylamlarla ifade edildiği bir dünyada göreceli konum bize çok daha derin, çok daha dokulu bir yer hissi veriyor. Mesele sadece koordinatlarımızın ne olduğu değil, asıl mesele nerede olduğumuzun hikayesini anlamak. Haritadaki o soğuk mavi noktanın bize asla veremeyeceği bir sıcaklığı, bir anlamı katıyor. Ve sizi üzerinde düşüneceğiniz son bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Peki, sizin kişisel göreceli konumunuzu ne tanımlıyor? Yani sizi siz yapan, dünyadaki yerinizi anlamlandıran insanlar, yerler, fikirler, bunlar neler? Aslında bu sorunun cevabı her birimizin kendi kişisel hikayesi.